Evet arkadaşlar, şimdi konumuza devam ediyoruz. Ee, nokta analitiğinden. Bir doğru parçasının orta noktasının bulunuşu var. Bakın dik koordinat düzleminde verilmiş bir A noktası x bir y bir, B noktası x iki y iki görülmekte. Bunların tam orta noktası da C noktası. C noktasının koordinatları bulunurken apsisler toplamının yarısı, ordinatlar toplamının yarısı alınarak bulunuyor. Yani şöyle diyebiliriz. Bir doğru parçasının orta noktası köşe koordinatları toplamının yarısıdır, ortalamasıdır. Şimdi sorularımıza devam edersek nokta analitiği ile ilgili iki bin on altı L Y S sorusu. Dik koordinat düzleminde A noktası sıfır virgül iki, B noktası dört virgül iki ve C noktası dört virgül dört noktalarında bulunan üç karınca birer doğrultu seçip aynı anda ve eşit hızlarla yürümeye başlıyor. Bu süre bir süre sonra bu üç karınca aynı anda bir P noktasında buluşuyor. Buna göre P noktasının koordinatları toplamı nedir diye bir soru arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bir çember çiziyorum. Çünkü bakın burada verilen tanım aslında çemberin tanımı. üç tane nokta, üç nokta aynı noktaya eşit mesafede olacak. Yani bir P noktası, A noktasında bulunan bir karıncamız var. B noktasında bulunan bir karınca, bir de C noktasında. E bunlar aynı anda eşit hızlarla P noktasına gittiklerine göre aldıkları yol aynı olacak. Dolayısıyla bunları bir çember üzerinde gösterebiliriz. A noktası sıfır virgül iki, B noktası dört virgül iki, C noktası da dört virgül dört olmak üzere. P noktası da zaten koordinatları toplamı soruluyor. A virgül B olarak gösterilirse şunu yapabilirsiniz. P'nin B'ye olan uzaklığını P'nin C'ye olan uzaklığına eşitleyebiliriz. Yani iki nokta arası uzaklık formülünü kullanarak arkadaşlar P noktasının B'ye olan uzaklığını yazacağız. Bir de P'nin C'ye olan uzaklığını yazacağız. P B uzunluğu eşittir P C uzunluğu. Nereden yazıyoruz bunu? İki nokta arası uzaklık formülünden. Yani şöyle yapalım. Bu işlem kısmını da size göstermiş olayım. P noktasının P noktasının arkadaşlar B'ye olan uzaklığı A eksi dördün karesi B eksi ikinin karesi eşittir. P noktasının C'ye olan uzaklığı A eksi dördün karesi B eksi dördün karesi olacak. Tabi e, ikisi de köklü ifade olduğu için kök içlerini eşitlemiş olduk. Dikkat edersek a eksi dördün karesi sadeleşmiş oldu. Buradan b kare eksi dört b artı dört eşittir b kare eksi sekiz b artı on altıya. B kareleri de sadeleştirdik. dört b eşittir on ikiden b eşittir üç oldu. Şimdi b'yi bulduktan sonra arkadaşlar P noktamızın apsisi A, ordinatı üç oldu. Şimdi de ne yapalım? P A'yı P B'ye eşitleyelim. P A'yı P B'ye eşitleyelim. O zaman ne yapacağız? A eksi sıfırın karesi artı üç eksi ikinin karesi eşittir diyeceğiz. A eksi dördün karesi artı üç eksi ikinin karesi diyeceğiz. Dikkat edersek burada da üç eksi ikinin kareleri sadeleşmiş oluyor. A kare eşittir A kare eksi sekiz A artı on altı olur. A kareleri de sadeleştirirsek sekiz A eşittir on altıdan A eşittir iki çıkar. Demek ki P noktamızın koordinatları apsisi A iki, ordinatı B üç idi. iki artı üçten eşittir beş olacaktır. P noktasının koordinatları toplamı. Evet, şimdi arkadaşlar önemli bir uyarıya sıra geldi. Özellikle dörtgen sorularında, yani analitik düzlemde dörtgen sorularını çözerken kullanacağımız bir özelliğimiz var. Bu da şu şekilde. Paralel kenar üzerinde gösterirsek, tabi analitik düzleme tekrar şekli çizmiyoruz. Gerek yok, basit bir özellik. A, B, C, D köşe noktaları olmak üzere bir paralel kenarda A köşesinin apsisiyle karşısındaki C köşesinin apsisinin toplamı B köşesinin apsisiyle D köşesinin apsisinin toplamına eşit. Aynı şekil ordinatlar için de geçerli. A noktasıyla C noktasının ordinatları toplamı B noktasıyla D noktasının ordinatları toplamına eşit. Yani şöyle diyebiliriz. x bir artı x üç eşittir x iki artı x dörde. Aynı şekilde y bir artı y üç eşittir y iki artı y dörde. Bu özellik arkadaşlar paralel kenarda olduğu gibi paralel kenara uygun olan şekiller nelerdi? Dikdörtgen, kare ve eşkenar dörtgen. Bunlar da birer paralel kenar sayıldığı için bu saydığımız dörtgenler içinde kullanılabilir.
Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Hemen sağ tarafımızda yine çıkmış bir soru göreceksiniz arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde bir paralel kenar verilmiş iki bin on üç Y G S'de. Bu paralel kenarın A köşesi beşe sıfır, C köşesi de üç virgül dört olarak verilmiş. Bu paralel kenarın köşegenlerinin uzunluklarının toplamı nedir diye sorulmuş. Tabi şekil olarak verilmiş ama daha büyük bir kağıda çizersek aynı soruyu arkadaşlar büyüterek çözmüş olalım. Dik koordinat sisteminde bir tane paralel kenar verilmiş. Bu paralel kenarımızın arkadaşlar köşe koordinatlarından bir tanesi hangisiydi? Ee, A köşesi beşe sıfır. beşe sıfır yazalım. Bir de C köşesi üçe dört yazalım. Evet, şimdi bir nokta analitik düzlemde verildiği zaman arkadaşlar bunu analitik düzleme taşımamız gerekir. Nasıl taşıyoruz? X ve Y eksenlerine dik çiziyoruz. Bakın buradan X eksenine bir dik çiziyorum. C noktasının apsisi neydi? üçtü. Ordinatı da dörttü. Buradan karşımıza üç, dört, beş üçgeni çıkar. Zaten paralel kenarımızın O A kenarı beş birimdi. Geriye iki birim kalıyor arkadaşlar. Dikkat edersek aslında bu paralel kenar bir eşkenar dörtgen. Neden? Çünkü kenarlar eşit. beşe beş. Şimdi buradan A C köşegeni kolayca buluruz. Nereden? Pisagor'dan. Ya da bir kenar diğerinin iki katı ise kök beşte çarpım yapıyorduk. iki kök beş. Evet, birinci köşegenimiz, kısa köşegenimiz ne çıktı? iki kök beş çıktı. Şimdi diğer köşegeni bulmamız gerekiyor. Onun için O'dan A'ya birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Şeklimiz aslında neymiş? Eşkenar dörtgenmiş. Hatırlarsınız eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyor, birbirini ortalıyor. Yani şu iki kök beşi kök beş kök beş bölebiliyorum. E zaten kenarımızda beş birimdi. İşte oradan bakın arkadaşlar dik üçgende yine Pisagor bağıntısından beşin karesi yirmi beş, kök beşin karesi beş. Çıkartırsak yirmi iki kök beş oluyor köşegen parçası. O zaman O'dan B'ye olan uzunlukta ne olur arkadaşlar? dört kök beş olur. Yani bu paralel kenarımızın köşegenlerinin biri iki kök beş, diğeri dört kök beş. Toplamı da altı kök beş olacaktır diyebiliriz. Yedinci örneğimizde arkadaşlar.